Hemen saat 10.30 olmuş. 11'de başlıyor. Ay 13'te başlıyor değil mi? Tamam. O zaman sakin. Bitti. <laughs> Günüm atsa da bir gideyim de şuradan üstümü falan değiştireyim. <sighs> Şimdi birazcık da makyaj yapayım. Oy, mük oldum. Şimdi de hazırlanıp çıkabilirim. Anla. Şuradan gideyim. Her şey güzel mi geç? Evet, buraya geldik. Ay burası ne güzelmiş. Ama tek bir kişiyim. Bu da biraz korkutucu oluyor. Mük. Sayın Miki PKX'de kanalı. Haberden bahsediyor. Buyurun. Geceleri sakın uyumayın. Çünkü kötü şeyler olabilir. İyi günler. Ya ne olacak ki yani? Gece olunca. Bu ne be? Aslan var etrafta. Yardım edin. Oha, aslan var. Ay gelme bana peşime. Ya kapatalım ya. Anneciğim. Tamam, ölü taklidi yapayım. Ölü taklidi yapayım. Aslan hadi git aslancık, hadi git. Gitti tamam. Oh, aslan hiçbir yerde yok. Birazcık da şurada sobada uyuyayım ya.
Ay, o neydi ya? Anneciğim bu ne? Benden korkmana gerek yok. Ben dahi kedi. Oha lan bu konuşuyor. Ben konuşan kediyim zaten. Oha lan. Sen evcil misin? Evcil olmaz mıyım? Ben geleceğin kedisiyim. <coughs> Ne? O aslında iyi bir fikrim var. Peki ben oyuna kaçta başladım? 2020 19 Şubat'ta başladım. Doğru. Peki ne zaman bırakıp tekrardan açtım? 2021 2020'de silip tekrardan yüklediğin belli oluyor. Oha. Peki bunu ne zaman aldım? Bu 2019 yazan şapkası şeyi. Ne? Söyleydi. Çok kolay. 2020'de yılbaşı da aldım. Oha. Sen gerçekten daha iyi kedisin. Hatta bugün seni çok yoracak şeyler var. İstiyorsan benimle birlikte gelebilirsin. İyi de ödülde 20.000 TL var. Bırakamam ki. Ben adı üstüne dahi kediyim. Eğer buradan çıkmazsan ayılar geleceğini ben biliyorum. Nasıl, gerçek ayı mı? Az önce çünkü buraya aslan geldi. Tabii canım. Ya sen benim niye yüzüme bakmıyorsun? Çünkü yüzümden tiksiniyorum. İnanmıyor musun? Tamam o zaman ben gelirim yanına. Peki sen neden benim yanıma geldin? Ben senin kedinin ruhunun içinden geldim. Oo, çok güzelmiş. Ya sen aslında bir güzel kediymişsin. Ama sen nasıl gelebiliyorsun ki? İnsanların önünden geçmek diye bir şey yok. Yok mu? Aa, benim geleni kaç yıl oldu? Sen benim farkımda bile değilsin. Zamanı geldiği için sen de beni aldın. Bu kadar basitti. Oo. Ya keşke arkadaşlarımı çağırsaydım. Keşke çağırsaydım. Çünkü burada kötü şeyler olacak. Alya geldi. Alya. Alya beni kurtar şundan. Alya, Alya, Alya. Beni çağırmadı. Ya bu dahi kedi çok akıllıymış ya. Evet, bence de dahi akıllıymış.
Benim gitmem lazım. Kedi uyumuyor. Gitti kedi. Alya, burada 3 gün dayanmamız lazım biliyor musun? İyi de niye kaldık katıldım buraya? Ödül 20.000 TL'ymiş. Alya niye katılmayayım? Oha. Ne güzel bir şey. Sen diğer bölümlerde gelecek misin? Hayır gelmeyeceğim ama belki gelebilirim. İzleme sayısına göre. Eğer 19 izlenme olursa gelirim. Eğer 17 izlenme olursa Zeynep gelecek. Tamam. Zaten pazartesi videoma tekrardan başlayacağım. Evet. Ya gece de oldu. Gecenin saat kaçıymış? Oo, gecenin 1'i saat. Ben uyumam lazım. Uyumam lazım. Uyuyalım. Uyuyalım hadi. İçeriye nasıl gireceğim ki? Tamam. Ay o neydi ya? Neyse.